Ay. Ödüm patladı.
Ben burada mıyım? Burada kalayım o zaman.
Ha, yemek istiyor musun?
Yemek. Sen mi yaptın?
Aa, yemek pardon. Yemek yok.
Sen ye.
Sen benim.
Hı. Yemeği ayırıyoruz.
Sen
Eser gitmedi. Sürpriz de bozulmaz. Zaten söylemez.
Ne yiyorsun?
Sanki ben sürpriz sürprizden
Beklesene Mehtap.
Yiyecek misin? Yarısını vereyim mi sana?
Yok yok, sen ye. Ben aç değilim.
Hepimiz bir yer. Nereye koşuyorsun ya?
Mumları yakın.
Oha.
Cansel çabuk koş kalk Cansel.
İyi hadi gel ben de yardım edeyim.
Cansel ikiniz yaksanız Eser'le. Hadi aşkım.
Kız yemeğini yesin ya.
Yer o. Cansel burada zaten.
Nerede çakmak?
İçeride taşların üstünde.
Tamam.
Bir tane de içeride taşların üstünde var. Çabuk. Perdeyi de kapatın. Abla yemeklerin altını açayım.
İnşallah bir gün E ve C yakılır. Ama Eser'in E'si, Erdem'in E'si değil.
Şimdi onun baş harfi de E.
Hatta geçen Melis böyle yaptı. Kızım dedi, Bali mi Bursa mı dedi. <laughs>
Bursa da güzeldir de.
Bursa tabii güzel, benim annemin memleketi.
Ama bir böyle değil.
Ne demek?
Her şey çok iyi değil mi ya?
Özür dilerim seni kırdıysam.
Oo, resimler var.
Ben seni kırdıysam özür dilerim.
O zaman barışalım.
Usta ne çorbası var?
Bir şey diyeceğim. O zaman buraya
Öyle o Cansel'e sarılıyor ya. Bugün Erdem Cansel'e sarıldığında kan beynime sıçradı. Sanki bana mahsus yapıyor. Ben onu yani gördüğümde inan kıskanç biri değilim. O kıskançlık duygusunu hissettim içimde. Yani ben böyle şeyler alışık değilim. Böyle şeyler de görmek istemiyorum. Kimse de önümde Cansel'e sarılmasın yani. Çünkü gerçekten dayanamıyorum.